Muhammed Reis. Çağrı. Azat baktı kaleye. Azat vurdu dışarıya. Topu kontrol edemedi Azat. Kaptırdı. Sinan savunmanın arkasına doğru geçti top. Gol şansı. Vuruş geldi. Top dışarı gitti. Abdülaziz'den önce bir müdahale. Top Sakaryasporlu oyuncularda kaldı. Azat Ali'yi düşündü. Ali hareketli. Kaleci çıktı. İbrahim uzaklaştırdı. Bir çalım. Uzaktan bir vuruş. Nefis bir şut ama İbrahim topu çelmeyi başardı. Sinan topun gerisinde işaret geldi. Sinan orta yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Müsait bir pozisyon. Sinan Kalaycı. Sinan yine uzun gönderdi. Sinan'dan iyi pas. Karşı karşıya pozisyon. Gol şansı. Vuruş geldi Oğuz. Sinan Özkan vurdu. Oğuz geçit vermedi. Boştaki Hakan Aslantaş'ı buldu. Hakan Aslantaş orta geldi. Savunma yine dikkatli. Muhammed Reis dokundu. Bir kez daha uzaklaştırdı. Serik Belediyespor savunması. Baskıyı kurmaya çalışıyor Sakaryaspor. Çalım geldi. Vuruş. Orada ilginç bir an, oyun devam ediyor. Abdülaziz indi çizgiye. Abdülaziz orta yaptı. Hasan Bilal kafayı vurdu ama İbrahim'in üzerine gitti top. Ali aldı topu. İki kişiden söktü Ali. Ali bıraktı Muhammed Reis. Çekti sağına. Muhammed Reis vurdu dışarıya. Yine bir uzun topla çıkma çabası Serik Belediyespor'da ama bu kez pas hatası. Muhammed Reis aldı önüne. Muhammed Reis ilerliyor. Muhammed Reis. Muhammed Reis şut şansını bulamadı. Aradan bıraktı. Gol pozisyonu. Vuruş, topu ağlarda gol. Abdülaziz'in golüyle öne geçiyor Sakaryaspor. Muhammed Reis'ten nefis bir asist. Abdülaziz golün sahibi. Gol sevinci karların içerisinde işte böyle yaşanıyor Sakaryaspor'da. Döndü geriye Muhammed Reis. İyi pas Çağrı. Çağrı önünü açmaya çalıştı. Çağrı. Çağrı vurdu İbrahim. Çağrı Ortakaya. Ali'den pas hatası Sinan. Şimdi çaprazdan bir vuruş ve gol geldi. Serik Belediyespor'un golü geldi. Murat Gürbüzerol golü attı. Skora denge geliyor.
Mehmet Boztepe Devrim'in önüne, Devrim Taşkaya, Devrim iki kişi var. Devrim çalımı attı. Taç kimin? Ve bu esnada son düdükte geliyor. Ömer Faruk Gültekin maçı bitirdi. Maçın skoru Sakaryaspor bir, Serik Belediyespor bir.